Merhaba arkadaşlar, Eyes oynayacağız. Videoya başlayalım. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bu sefer normal mod yaptım. Normalde zor oynuyorum. Başladık. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Şunu şuraya koyduk. Tamam. Şimdi kaçacağız arkadaşlar. Kaçacağız. Aç sese bak. Bakalım. Nerede bu? Ananı sikeyim geliyor. Ananı sikeyim. Orospu çocuğu kapı diye. Ağzına sıçayım kapı diye. Hadi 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 git. İşim var, git. Tamam, bunları da topladık. Başka da bir şey yok. Bakalım bu nere? Bu aşağı indi. Bakalım başka çuval var mı? Topluyoruz yavaş yavaş. Oyun keyfi, oyun keyfi. Bakalım kaç tane oldu. Neyse. Devam edelim. Son numarayı bulduk. Gerek yoktu bunlara ama. Nerede bu? Şu an yok. Aç şunu. Çuval çıkmadı. Bakalım burada çuval var mı? Göz var. Göz topladık.
bir, iki, on dört tane. Düşün, on dört tane oldu. Şu an gelmedi. Ve kaç tane oldu biliyor musun arkadaşlar? yirmi tane oldu oldu. Bu kadar. Ama bak nereye ışınladı ama. Ananı sikeyim orospu çocuğu. Aynı kattayız lan. Gördünüz mü? Aynı kattaydık. Dur. Bu gitsin. Bu gitmeyecek belli ki. La kapı götünü sikerim, bana doğru açılma. Amına kodum. Ee, alt kattasın demek. Şey, üst kattasın demek. Türkçemi sikeyim. Konuşmayı bilmiyorum daha amına koyayım. Zor mod olsa var ya uçmuştu amına koyayım. Uçmuştu uçmuştu bize doğru. Uçuvermişti. Sen daha oradasın değil mi? Sen daha oradasın. Kaçtık. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.